Başta çok samimiysen sonda mutlaka bir şey duyacaksın. Rahmetli Hızır Efendi bana, Efendi Hazretlerimiz de ona derdi. Nişanlılık döneminde dermiş ki evliya da olsa ille bir şey duyarsın ondan diye. Yani bir evliya ile de evlensen ne duyacaksın? İlle bir şey duyacaksın. Evliya ile. Niye? Sen evliya değilsen mutlaka alınacağın bir şeyler olacak. Çok iyi niyetli de olsan Allah Celle Celaluhu ihlasını ikmal etmek için, ihlasını muhafaza altına almak için böyle yapıyor. Yoksa kendi amelimizi, kendi hasenemizi kendimiz çalıyoruz. Kendi sermayemizi kendimiz çalıyoruz. Kendimiz zayi ediyoruz. Kendi ibadetlerimizi, kendi ikramlarımızı, kendi faziletlerimizi kendimiz çürütüyoruz. Allah buna müsaade etmiyor işte. Bu kadar basit.